Aquapark kurma oyunu başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, tabelamızı astık oyuncu aile aquaparkı.
Biz niye attık kendimizi yere ya?
Pardon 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 tam kendime geleyim. Ama bu aquapark eskiymiş, tamam mı? Çok eskiymiş. Biz burayı alıp canlandıracağız tekrar.
Tamam.
Diyor ki sen diyor çek işte bunları temizle diyor. Temizle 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 temizle.
İyi de bunlar kutu ya.
Ya bunları temizliyoruz.
Çekilse niye kırıyoruz kutuları ya?
Oyunun mantığı bu. Ama aquapark çok eskiymiş ya. Ben bu kadar eski olduğunu bilsem atmaz, almazdım ya. Tam çöp al diyor şimdi de buradan bir alacakmışız canlar. Bunları toplayacakmışız.
Topla kardeş.
Topla dostum. Ya bu aquapark yıllar önce kurulmuş ve ee, sonra iş, işle aynen aynen.
İşlenmemiş artık. İş yapmamış.
Şu anda olmuş. Götürüp atacağım, bir daha alacağım. İş yapmamış. Nasıl atıyorum? Böyle atıyorum. Böyle alıyorum.
Yenisini alıyoruz.
Hemen bunları gidip topluyorum. Ve artık biz de aquapark olarak kuracağız canlar. Kendi aquaparkımızda canları yüzdüreceğiz.
Biz buraya havuz mu yapacağız şimdi?
Havuz yapacağız.
Sanki tam havuzluk bir yer.
Kaydırak yapacağız. Bir sürü şey yapacağız. Süper. Ee, topladım da başka.
Daha var mı?
Kağıtları topla derken kağıt nerede var? Kağıt görmedim ki ben hiç. Ha, kağıt burada mı?
Elimize poşet mi alsaydık?
Nasıl ya? Dur bir dakika, çekişle birlikte kağıtları toplayacağım.
Baksana camımız.
Ya ama görülmesin diye böyle yapmışlar.
Camımız mahvolmuş, mahvolmuş.
Topla dostum. Tam kuracağız.
Yapıştırmışlar.
Yavaş yavaş kuracağız. Yeni parkı kurmaya başlayabilirsin diyor. B'ye basarak başla diyor. Hemen gidelim şuraya kuralım. Ee, bence ilk havuz ilk havuzu şuraya kuralım.
Elimizdeki çekiçle havuz mu yapacağız?
Her şeyi çekişle yapıyoruz. Nasıl yeri?
Biraz daha bu tarafa gelsin.
Şöyle.
Hayır, oranın biraz şöyle.
Böyle.
Çok gittin.
Böyle.
Tamam.
Tamam canlar, bence güzel. Ne yapıyoruz?
Aynen aynen bu iyi.
Tamam. Nasıl onaylıyoruz? Şu iyi dedim.
Bu iyi demedim.
Şu iyi dedim.
O tarafa git. Senden tarafa git.
Şöyle dedim.
Tamam bu iyi dedim.
Hayır, bunu nasıl onaylıyoruz canlar, anlamadım. Hah, oldu oldu. Tamam güzel. Sen diyor yine böyle şeyle kurabilirsin havuzu diyor. Allah Allah.
Ya çekiçle vura vura havuz mu kurulur ya?
Öyle kurdum kurdum. Allah'ım çok güzel havuz. İçinde su yokmuş. Buradan dolayı mı yok?
Ne yapacağız?
Burayı kapattım, doluyor.
Ay içeride kaldık.
İ, i, ilk ben yüzeceğim. İlk ben yüzeceğim. İlk ben yüzeceğim. Çekilin, geliyorum canlar. Allah Allah Allah.
Allah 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 Allah.
Cumburlop.
Ne güzel düştük. Sanki yürüyormuşuz gibi yüzmüyoruz da.
Güzel. Şimdiki görevim neymiş? Tamam, birazcık board kurmam lazımmış.
Ya şurayı temizleyip su koysaydık ya.
Atlama yeri koyacakmışım. Şöyle koyuyorum şuraya.
E koy bari.
İki tane koysam bence olur ya. Şöyle.
Tamam.
Bence güzel oldu canlar. Tamam, şuraya bunları çekişle yapalım. Tink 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 tink.
Ay her şeyi çekicimizle yapıyoruz ya. Onlar da kötü.
Aa, bilet satmaya başlayacakmışım. Parkı açabilirsin diyor da bunlar da çok kötü ya.
Ya şu halimizle
Neyse. Para kazandıkça şey yapacağız. Güçlendireceğiz. Parkı açıyorum. Bismillah. Bastım.
ya şu halimizle nasıl park açtık ya?
Hadi bakalım.
Nasıl da geliyorlar.
üç tane sat diyor. Hemen duydular, geliyorlar. Gel dostum, ne satacağım, ne istiyorsun? Ee, altı saat yüzeceksin. Olur. Şeysin.
Tamam.
Tamam. Sana özel bir bilet verelim. Hop, buyurun efendim.
Al bakalım.
Dikkatli yüzün. Sen ne istiyorsun Erik? Erik e, yetişkin bilet istiyor.
Erik dal. Tamam.
altı saat yüzeceksin. Güzel. Tamam.
Süper canlar, bunlar şimdi girip yüzecek mi havuzumuzda?
Harika.
Süper. Gianna sen ne istiyorsun dostum?
Bilemiyorum.
dört saat. Tamam. Sana da senior bileti verelim.
Senior.
Buyur senior.
Aa!
Aa, etiketleri kontrol et diyor. Olmayan diyor gizlice girmiştir diyor. Arada diyor hileciyi bul diyor. Dur sana da vereyim. Sen de yetişkin istiyorsun dostum. Kaç saat? altı saat değil mi?
O da altı istiyor.
Ya altı saat yüzmek için fazla ama ya.
Bence de hiç mi midemiz bulanmıyor?
Arada dinleni, yiyecek içecek bir şey. Şimdi hileci var mı? Ne oldu? Ne oldu sana?
Bu hileci kesin.
Hileci mi? Hileciye benziyor.
Kolunda şey yok.
Kolunda şey yok. Senin kolunda var mı? Çık bakayım be. Var.
Var.
Sende var mı? Sende de var.
Var.
Onda yok ama. Sende var mı? Sende de var. Sende var.
O hileci.
Hileci. Hangisiydi o? Şu.
Onu bu bak şu.
Bunu bulup itmemiz gerekiyormuş da nasıl iteceğim ki? Yüzüyor.
Çek.
Birazdan çıkar sanırım da gitmeden ilerleyemiyorum. İçine atla. Sen.
Heh.
Aa, git buradan. Sen hilecisin. Canlar çok önemli bir duyurumuz var.
Beklenen yeni kanalımız açıldı.
Gerçek canlar olarak hemen şimdi
Açıklamadaki linke tıklayarak yeni kanala gidip
abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Heh, tamam onu yaptık, görev yaptık.
Heh.
Çık buradan. Çık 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 çık. Bura bizim havuzumuz, hilecilere yeri yok. Lütfen bilet al gel. Çıkar mısın şuradan?
Bedava yüzemezsin. Git buradan.
Şöyle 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 yapıyoruz adama. Çık çıksana buradan.
Çek.
Tamam kabul etti. Güzel.
<laughs>
Şimdi diyor canlar paspas al diyor buradan. Ve yerleri temizle diyor. Çünkü bunlar çıkıp yerleri ıslatmışlar. Biri kayabilir diyor. Allah. Ha, ne oluyor ki basınca?
Evet.
Basınca böyle oluyormuş.
Bak. Kendimiz test ettik, onayladık.
Tamam buraları temizleyeceğiz. Buralar temiz olmazsa müşteriler kayar, sonra bize dava açarlar.
Yalnız biraz önce üstümüzde takım elbise vardı.
Allah'ım orada ne yapıyorlar?
Şu an kolumuzda yok.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Bunlar ne yapıyor burada? Bu olay mı çıktı burada bir?
Siz yatacak yer mi aradınız acaba?
Allah'ım orada bir şey olmuş.
Ya da kaydınız kaydınız düştünüz mü?
Orada su mu var? Orada su mu var? Bir dakika. Orada su yok gibi ya. Şey de yok. Bunlar yoruldular mı? Yoruldu, dinlenip yüzüyorlar sanırım burada.
Hey.
Şu an kalkar mısınız buradan?
Kalksanız mı acaba?
İyi misin? Ambulansı mı arayacağım? Nasıl arayacağım ambulans? Bir dakika. Ambulansı arayacağım mı?
Ya işte daha olmadan böyle gelirse
Bir dakika ya, direkt kapatılsın istemiyorum. Şunları bir temizleyeyim de şimdi ambulanstan gelenler de şey yapar.
ay <laughs> kendimiz de düşüyoruz ya.
Kayar böyle düşer. Ben de kendim de kayıp kayıp düşüyorum. Şurayı bir temizleyebilir miyiz dostum? Tamam. Kaydırak kurabilir mi şimdi? Artık bu öldü mü öldü çok önemli değil herhalde. Yapacak bir şey yok. Bunlar burada.
Bunları ambulansa o da hı hı diyor, tek kaldım diye rahat rahat yapıyor.
Olsun. Olsun. Ben burada yüzüyor. Ben buraya bir kaydırak koyayım.
Aa, aldı gidiyor.
Ha götürüyor. Tamam, ambulans geliyormuş. Şuraya kaydırak koyuyorum.
Koy.
Koyamıyorum da ya. B'yi kapatabiliyor muyum? B'yi kapatınca da koyamıyorum.
Biraz uzaklaşabiliyor musun?
Şöyle yapabiliyor muyum? Yönlendiremiyorum. Yönlendirebiliyormuşum ya. Oyunu yeni çözüyoruz. Şöyle iyi mi kaydırak?
Uzakta değil mi? Biraz havuza girse ya.
Böyle iyi mi?
Aynen.
Tamam hemen gidelim çekicimizde. Ne oldu dostum? Var mı elinde? E niye bakıyorsun bana?
Var var.
Gitme oralara, ıslatıyorsun. O tarafa gitme. Bu tarafa, bu tarafa git. Oradan git yüz. Bu tarafa git.
Ya sen içerideki adama niye vuruyorsun?
Bu tarafa git.
O bilet aldı.
Ama ıslatıyorlar. Tamam, ambulans geliyor. Ambulans sırayla taşıyor bak.
Bak koşarak kaçıyor.
Sinirlendi, koşarak kaçıyorlar. Tamam.
Ay bunlar da var ya nasıl paslı, nasıl kötü.
Ha, üç tane mi kaydırak kurmamızı istiyorsun? Bu ne? Yok, bu değil.
Bir tane havuza üç tane kaydırağa ne yapalım? Şezlong alalım.
Tamam, buradan şezlong koymamı istiyorum. Şezlongları da böyle koyayım ya.
Evet aynen bu tarafta kalsın bu şezlonglar.
Şezlongları da böyle koyalım. Ambulansa gidiyor musunuz dostum sıra? Şöyle koysam üç tane yeterli olur diye düşünüyorum.
Daha kurmadan eleman alıyoruz ya.
Nasıl eleman alıyoruz?
İçeriye eleman aldık. Al tersine koymuşsun, o kadar dönderdin.
Aa, tersine koymuşum. Bunu silebiliyorum. Neyse ters yatsınlar. Havuzdakiler rahatsız oluyor.
Ay zaten demir bunlar, yanacaklar güneşte.
<laughs> Pişecekler. Biraz daha kırmızı. Altına da yağ koyalım, biraz yeriz.
Bir de tam tersi iyi mi?
Güzel. Güzel. Tamam, siz içeriye girmeniz gerekiyor.
Demir.
Senyor. Aa, kayma istemiyorsun sen. Tamam senyor. Kaç saat? altı saat. Dur, elimde çekiç olmasın. Sanırım doğru bilet verdim.
Yanlış anlayacaklar.
Tamam, doğru bilet verdim. Girin dostum. Sen ne istiyorsun? Aa, sen de slide pass istiyorsun.
Girmeyin.
dört saat. Bu e, çocuk. Tamam.
Kardeş girmeyin.
Tamam. Şöyle verelim. Güzel güzel.
İçerisi çok kötü. Her yer demir.
Güzel senior. altı saat ama slide pass istemiyor bu.
Slide pass ne?
Ya kaymak istiyor sanırım. Güzel. Aleyna! Hoş geldin. Tamam, bu kaymak istemiyor.
Aleyna bak gel, sen Türksün gel.
Yetişkin.
Gel yapma.
dört saat. Tamam, bunları bilet verelim.
Girme içeri.
Bayağı para kazanıyoruz. Paralarla kaydırak mayda daha büyük kaydıraklar koyacağız. Camry hoş geldin Camry. Sen de istemiyorsun. Senior altı saat. Şunu altı yapalım. Bir de buna basalım. Tamam, bir de burayla uğraşıyoruz. Buraya bir eleman alsak ya. Tamam. Memnun musunuz? Kayıyor muyuz gençler?
<laughs>
Kay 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 kay. Oo! Çok güzel.
Üstüne attık kendimizi.
Ertuğrul üstüne düştüm. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Havuzdayız. Ay gitti duvara vurdu.
Bak kaydı.
Bak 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 havuzda ne yapacağım biliyor musun?
<laughs>
Birbirine sen de...
Bak ters tarafa yapmışsın.
Ya iyi.
Yanlış yere atlıyor bunlar.
Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım bir dakika. Onu nasıl yapacağım? Bir dakika.
<laughs> Ben de ne oldu diyorum bunlar.
Tamam şimdi öğrendim. Şimdi onu nasıl iptal edeceğim? Bir dakika. Ben bir öğrenmem lazım. Şifre mi basacağım? Her şeyi test yapmışız ya. Nasıl çarpabiliyorum? Geri kaldıramıyor muyum? Cancel, place. Bunu seçiyorum. Bunlar atlayıp atlayıp geri gidiyor. Niye güldün o kadar? Döndüremiyorum da. Peki bunları iptal edemiyor muyum? Satamıyor muyum?
<laughs> Ben merak ediyorum ne oluyor?
Çok beğendin sanırım.
<laughs> Ay çok komik.
Tamam bunu düz yapalım ya. Bir tane düz yapalım.
Ya gözümden yaş geldi.
Diğerlerinden kaymayın. Bak gidip duvara atladı ya.
Bak.
Allah'ım ben bunu nasıl kaldıracağım?
Hayır biz şey yaptık, yanlış yaptık da. Siz niye gidip atlıyorsunuz?
Tam na nasıl seçeceğim canlar? Ben onun ambulans, tam ambulans geliyor da.
Ay gözümden yaş geldi.
Ya olay çok karıştı ya. Tuvalet koyayım. Tamam.
<laughs> Ya adamlar ölüyor. <laughs> Sen tuvalet koyuyor.
Şuraya bir tane tuvalet koydum. Onu yapacağım da nasıl iptal edeceğimi bulamadım. Bir dakika onu bulmam lazım.
Üstüne gidip vurunca olmuyor mu?
Tam çişi gelenler ne yapsın?
Ya adama bayılıp bayılıp hastanelik oluyor.
Dur.
Nereye çişi geliyor?
Tam market falan da kuracağım da şunu nasıl iptal ediyorum ya?
Gitti. Yaptığımızı seçemiyoruz.
Ya kurduğum bir şey iptal edemiyor muyuz? Nasıl yapıyoruz canlar? Hiçbir şey de yok ki. Bunu atıyorum, bunu alamıyorum. Bunu iptal etme yok mu? Bas.
Gelme bak çıkıyor.
Ya yanlış yere üst üste atlıyorsunuz bir de şunu. Tamam şuradan atlayın.
Aleyna ben sana yapma dedim. Girme dedim çocuğum.
Canlar ben bunu iptal edemiyor muyum gerçekten? Bak, edemiyorum. Gerçekten edemiyorum. Bir kere kurdum böyle mi kaldı? Yanlış kurdum ama ya.
İyi de yani gelenler mahvoluyor orada.
Tamam yanına bir tane daha doğrusunu koyacağım. İki ters bir düz. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Tamam şunu da çakacağım. İnşallah yanlıştan kaymazsınız. Aklı olan adam kaymaz. Yanlış kurmuşlar burayı. Sanırım şu an şu an şu an sanırım yapamıyorum.
Akılları var mı sence gidip duvara yapışıyorlar.
Ambulanstan çok kayıp var. Şuraya sana hemen normal vereyim dostum sana. Şunu da iptal edeyim. dört saat değil mi? Yapacak bir şey yok ya.
Yazık ama ya.
Tamam. Şu an yazıcıdan şey yazdırmamı istiyor. Reklam yazdırmam istiyor.
Reklam mı?
Tamam reklamları dağıtacağız.
Gelin çok güzel bayılırsınız.
Aynen öyle.
Buraya bayılacaksınız deyip.
Hastanelik olma garanti. Hastanelik olma garanti.
Hayır buraya bayılacak, bayılacaksınız deyip atlayıp bayılıyorlar.
Aynen. Hastanelik olmak garanti efendim. Bir saniye bir saniye. Şu yeni etki şeyimizi de tanıtmak istiyorum.
Buyurun buyurun buyurun.
Hastanelik olmak garanti. Ters koyduk her şeyi.
Aqua parkımızda her şey ters.
Şunu te ters aquapark diye değiştirmemiz gerekiyor.
Bak nasıl ki?
Allah'ım yine bir daha hastanelik var ya. Kapat.
Ya ama doğrusundan atlayın siz de ya.
Kapat. Her gelen hastanelik oluyor. Aquapark şu an itibariyle kapanmıştır efendim.
Ha bak şey varmış.
Tamam gidip şunu hemen iyileştireyim. Bas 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 bas.
Kalk dostum kalk.
İlk günü bitirdik, biz de bittik. Aquapark açmak çok zormuş canlar. Her şey ters kurduk. Devamı gelsin, düzeltelim, yenisini yapalım isterseniz güzel beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.